Quicksort'un nasıl çalıştığına bakacağız. Öncelikle bir pivota ihtiyacım var. Pivotu dizinin ilk elemanı olarak seçiyorum. Sonrasında bir sol bir de sağ elemanım olacak. Bunlar birer pointer. Bu sol ve sağın özelliği şu şekilde. Sol elemanım pivottan büyük, dizinin solundan sağına doğru karşıma çıkan ilk sayı. Pivottan büyük ama. Sağ elemanımın özelliği ise sağdan sola doğru pivotumdan küçük, karşıma çıkan ilk sayı. Pivotumdan küçük şeklinde. O zaman aramalara başlayalım. Soldan sağa doğru pivotun bir sağından başlıyorum buna. Pivotumdan büyük karşıma çıkan ilk sayı bu altı. O yüzden sol diye üzerine yazıyorum. Sağ elemanım için sağdan sola doğru pivotumdan küçük karşıma çıkan ilk sayı bu da sıfır. Buna sağ diyorum. Şimdi sağ ve sol, sol solda, sağ sağda. O zaman bir sıkıntı yok. Böyle bir bu durumdayken iki elemanın yerini değiştiriyoruz. Aksi bir durum da var. İleride onu göreceğiz. Yerlerini değiştiriyorum. Sağ ve solun altı ve sıfır, sıfır ve altı. Sol ve sağdan yine elemanlarımı arıyorum. Pivottan büyük karşıma çıkan ilk sayı kim? beş. Buna sol diyorum. Pivottan küçük karşıma çıkan ilk sayı o da bu. Sağ diyorum. Sol ve sağ, sol solda, sağ ise sağda. O zaman bir sorun yok. Bu ikisinin yine yerini değiştiriyorum. beş ve bir, bir ve beş şeklinde yerini değiştirdi. Yine soldan ve sağdan büyük ve küçük elemanlarımızı arıyoruz. Soldan sağa doğru karşıma çıkan pivottan büyük ilk sayı üç. Sağdan sola doğru ee, tamam. Sağdan sola doğru pivottan küçük karşıma çıkan ilk sayı kim bakıyorum. Gidiyorum gidiyorum üç değil bir. Bu sağ, diğeri ise sol. Bu sefer sağın solda, solun ise sağda olduğunu görüyoruz. Bu durumdaysa pivot ile sağdan bulduğum sayının yerini değiştirmem gerekiyor. Bahsettiğim aksi durum buydu. Etrafı biraz temizliyorum. Solun hangisi olduğu önemli değil. Sağ ile pivotun yerini değiştireceğim. Pivotum iki, sağdaki elemanım ise bir. Buraya biri koyuyorum. Buraya da ikiyi koyuyorum. Pivotun yeri değiştirildikten sonra pivotun konduğu yer pivotun dizi üzerindeki doğru noktası. O yüzden şunu diyebiliyoruz ki iki şu an doğru yerde. Bununla ilgili herhangi bir yer değişikliği artık yapılmayacak. Şimdi elimde iki tane alt dizi kalmış durumda. Bunlardan bir tanesi soldaki bu kısım, diğeri de sağdaki bu kısım. Bunları da az öncekilerin aynılarını uygulayacağız ve her birine diğerlerinden ayrı birer dizi olarak düşüneceğiz.
Pivotun yerini değiştirmiyorum çünkü pivot yazısının yerini değiştirmiyorum çünkü doğru yerde zaten. Soldan ve sağdan elemanlarımı arayacağım yine. Soldan sağa doğru karşıma çıkan pivottan büyük ilk eleman bakıyorum sıfır ama daha ötesine gidemiyorum. Çünkü dizimin sonuna geldim. Dizimin sonuna kadar aradığım elemanı bulamazsam gittiğim yöndeki son elemanı sol ya da sağ hangi elemanı arıyorsam o olarak belirleyebilirim. O zaman buna sol diyorum. Şimdi sağdan sola doğru karşıma çıkan pivottan küçük ilk elemana bakıyorum ve o da sıfır. Sağ ise burada. Sağ ve sol kesişmiş durumda şu an. Sağ ve sol birbirinin ötesine geçtiği ya da kesiştiği takdirde pivot ile sağ elemanın yerini yine değiştiriyoruz. Ortalığı temizliyorum. Pivotum bir, sağdaki elemanım ise sıfır. sıfır yerine bir, pivot yerine sıfır. Yerlerini değiştirdim ve yerine koyduğum pivot yine doğru yere yerleşmiştir, yerleşmiştir şeklinde söylüyoruz. Bu sefer solda tek elemanlı bir dizim kaldı. Şöyle bir deyişimiz vardır ki eğer elimizde tek elemanlı bir dizi varsa tek elemanlı diziye sorted yani sıralanmış bir dizi diyebiliriz. O zaman aslında sıfır da doğru yere yerleşmiştir. Bununla ilgili bir yer değişikliği olmayacak. Şimdi elimde kalan diğer diziye bakıyorum. Orada da yine pivot olarak en soldaki elemanı seçiyorum. Soldan sağa doğru karşıma ilk çıkan pivottan büyük ilk sayı. Bakıyorum. Soldan sağa doğru pivottan büyük karşıma çıkan ilk sayı sekiz. O zaman buna sol diyorum. Sağdan sola doğru pivottan küçük karşıma çıkan ilk sayıya bakıyorum. altı değil, beş değil, yedi, sekiz, üç değil. O zaman burada da sınıra dayanmış durumdayım. Bu durumda bu sefer yine dizinin sonuna kadar ulaştığımdan kaynaklı buraya aradığım eleman olarak yazıyorum. Şimdi sol sağda, sağ ise solda olduğundan kaynaklı, birbirlerinin ötesine geçmiş olduklarından kaynaklı pivot ile sağ elemanımın yerini değiştirmem gerekiyor. Ama zaten pivotumda sağ elemanımda üç olduğu için ben bu yer değiştirmeyi göstermeyeceğim. Ama pivotun yeri değişti. Bundan dolayı da pivot doğru yere yerleşti diyoruz. Ve şu an o yüzden pivot elemanım doğru yere geçti. Bunu da şu şekilde yeşille çizerek belirtiyorum. Şimdi pivotumun yerini yine değiştiriyorum. Elimdeki yeni dizinin en sol elemanı olarak seçiyorum. Şimdi yine soldan sağa doğru pivotumdan büyük karşıma çıkan ilk sayı, sağdan sola doğru pivotumdan küçük karşıma çıkan ilk sayıya bakacağım.
Soldan sağa doğru gidiyorum. yedi büyük değil, beş büyük değil, altı, altı da büyük değil. O zaman sınıra dayandım. O zaman sol elemanım olarak burayı seçmem gerekiyor. Sağdan sola doğru gidiyorum. Pivotumdan küçük karşıma çıkan ilk sayı kim? altı. Evet, altı küçük. O zaman burası da sağ. Sağ ve sol kesişmiş olduğu için yine pivotla sağın yerini değiştirmem gerekiyor. Pivot ile sağın yerini değiştiriyorum. altı ve sekiz. sekiz buraya, altı buraya. Pivotumun yeri değiştiği için pivotumun yeni ulaştığı nokta doğru yeri olduğundan kaynaklı. Bu da doğru yere yerleşmiştir diyoruz. Ve elimde başka yeni bir küçük dizi var. Pivot doğru noktada olduğu için pivotun yerini değiştirmiyorum. Soldan sağa doğru karşıma çıkan pivottan büyük ilk elemanı arıyorum yine. Bakıyorum ve bu yedi. Sol diyorum. Sağdan sola doğru da pivotumdan küçük karşıma çıkan ilk sayıya bakıyorum. O da beş. Sağ. Sağ ve sol birbirlerinin ötesine geçmediklerinden kaynaklı yer değişimi yapıyorum. yedi ve beş, beş ve yedi yerlerini değiştirdim. Sonrasında pivotun yeri değişmediğinden kaynaklı yine soldan ve sağdan arayışımı gerçekleştiriyorum. Soldan başladım. Pivotumdan büyük karşıma çıkan ilk sayı. Bakıyorum bakıyorum yedi. Sağdan sola doğru bakıyorum. Pivotumdan küçük karşıma çıkan ilk sayı kim? yedi, beş. beş olduğunu görüyorum. Bu sefer sağ bu, sol bu. Yine sağ ve sol birbirinin ötesine geçmiş olduğundan dolayı bunların yerlerini değiştireceğim. Pardon, yanlış söyledim. Pivot ile sağ elemanın yerini değiştireceğim. Onu da şu şekilde yapıyorum yine. Sol kısmını siliyorum, lazım değil. Pivotum altı, sağ elemanım beş, altı ve beşin yerini değiştirdim. altı yeri değiştirilmiş bir pivot elemanı olduğu için doğru yerine yerleşti diyorum. Ve elimde iki küçük dizi kalmış durumda. Tek elemanlı iki tane dizi. Az önce eleman, tek elemanlı diziler için söylediğim tek elemanlı bir dizi zaten sıralanmış bir dizidir ibaresi burada da geçerli olduğu için bu tek elemanlı dizilerde doğru sıralanmıştır diyebiliyorum. Ve dizim bu şekilde sıralanmıştır. Bakalım nasıl gidiyor? sıfır, bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz. Bakıyorum ki evet, gerçekten doğru sıralanmış.